Maşallah. Vallahi billahi aynı Kadir İnanır. Ya ağız desen, göz desen, burun desen, bıyıklar zaten tıpatıp Kadir İnanır. Boşuna herkes bana demiyor Kadir İnanır'a benziyorsun ha.
Feryat abi, ben zaten seni ona benzetiyorum ha. Boşuna bir şey demiyorum ki ben.
Vallahi Azat tam isabet etmişsin ha. Tam Kadir İnanır'a benziyorum. Hafif bir esmerliğim olmasaydı.
A biraz bu bıyıklar gitse a biraz.
Tamam. Ha şöyle ha şöyle.
Tamamdır ha. Kalın olsa var ya abo.
Vallahi aynı olmuşum zaten. Kadir İnanır'da bir farkım yok. Sen ne diyorsun amcaoğlu?
Malamını Kadir İnan'ı beni de Brad Pitt'e benzetiyorlar.
Bir kere de kıskanma, kıskanma. Ne kadar kıskanç bir adam. Bir de biz bununla amcaoğlu olacağız. Brad Pitt kim?
Brad Pitt, Brad Pitt, Pitt kardeşler.
Brad Pitt.
He.
Ha, zaten bu adam kadar kıskanç bir adam yok köyde ha. Sana bunu söyleyeyim.
Zaten hep onu diyor Brad Pitt, Brad Pitt. Raş kolebine tip abi bine.
Yani Kadir İnanır olmuşsak ne olmuş yani? Yani ne olmuş yani kıskançlık nereye kadar anlamış değil. Ama seni de birisine benzetiyorum Azat. Bir türlü çıkaramıyorum. Dilimin tam ucunda.
Kime benzetiyorsun?
Ya şöyle yandan bakıyorum. Bir anlam veremiyorum. Şuradan da bakıyorum bir anlam veremiyorum.
Buldum buldum. O Kenan Mirzalıoğlu, Emirzalıoğlu ona biraz benziyorum ha.
Ha! Bak amcaoğlu sana imzalı ona benziyor. Kıskanıyor muyum? Yok.
Ben ondan daha yakışıklıyım ya, kıskanıyorum.
Ya bravo fiyakalıyor. Bu
Malamını Kenan İmirzalıoğlu'nu görmezsek de inanırız yani şimdi ha. Kenan İmirzalıoğlu.
sen ne anlarsın yakışıklı adamdan? Ne anlarsın? Hayatı boyunca sinemaya da gitmemişsin.
Ha valla öyledir ha.
İşi gücün öyle değil mi Azat?
Ha öyledir abi, biraz kaylo.
Ha. İşi gücü hep fiyakalı elbiseler giymek, ona buna şey yapmak, başka hiçbir şey bilmiyorsun.
Fatih abi, şol hali.
Bir gün sinemadayken Azat,
Sinemadayken.
bana mı tır diyorsun? Sen kimsin amcaoğlu bana tır diyorsun?
Boş ver Feryat abi, o zaten köylü kimin ne olduğunu biliyor ha. Hele o sinemanını anlatsana bize.
Ya bir gün sinemadayken tabi o zamanlar boylu posum Kadir İnanır gibiydi.
Kadir İnanır gibiydi.
Önde bir tane kız oturuyordu. Bir baktım döndü bana baktı. Tabii ben de ona bakıyorum o aralar.
Anam baktı.
Ha bana baktı. Göz göze geldik böyle bir iki defa. Ee, sonra şey yaptı. Şöyle yaptı. Ha, ben de bilmiyorum. Daha temiz. Bir şey bilmiyorum. Sonra Sonra film bitti işte.
Bu kadar mı Feryat abi? Hani anı anı diyordun, hani bu kadardı?
Ya Azat, bir sürü anı var, hangisini ben söyleyeceğimi bilmiyorum. Şimdi beni bunun yanında konuşturma Azat.
Ya bize Seri abi'de biraz daha anlat.
Tamam ona gideceğiz şimdi.
Ya amcaoğlu, o kadar anılarından bahsediyorsun. Sana o kadar kızlar bakıyor. Şimdiye kadar niçin evlenmedin?
Hakikat Feryat abi, sen niye şimdiye kadar evlenmedin?
Feryat, kusura bakma kardeşim. Azat, valla kardeşim, bilmiyordum bu kadar üzüleceğini.
Amcaoğlu, senin de suçun yok. Belli ki canı çok sıkın. Kalk bir onun yanına gidelim hele. Feryat abi, nereye gidiyorsun ya?
Amcaoğlu, bilmiyordum. İstemeyerek ağzımdan çıktı. Kusura bakma.
Feryat abi, gene buraya mı geldin? Ta nereden nereye kadar?
Ya amcaoğlu, bu, bu sıcakta öldük ya buraya gelene kadar ya.
Oğlum, burada tanışmıştık. İlk burada birbirimize baktık. İlk burada el ele tutuştuk.
Biliyordum Feryat abi bir şey olduğunu. Şimdiye kadar neden kardeşine anlatmadın?
İsmi neydi amcaoğlu? Nasıl tanıştınız?
İsmi Fahriya'ydı. Tanışmamız da incir ağacının üstünde olmuştu. İncir topluyorduk o zamanlar. Fahriye da herhalde şehirden gelmişti. Birkaç tane incir verdim ona. Sonra böyle birbirimize ısındık. Sonra buraya geliyorduk. Balıklara incir atıyorduk, taş atıyorduk beraber. Gözleri şu su kadar berrak amcaoğlu. Çok temiz bakıyordu. Ona aşık olmuştum.
Sonra şehre gitti. Tekrar geleceğini söylemişti. Çok bekledim ama gelmedi. Ne vakit onu özlediysem hep buraya geliyorum. Balıklara incir atıyorum. Öyle geçiyor işte. Sen de evlenmedin deyince biraz zoruma gitti amcaoğlu.
Kusura bakma amcaoğlu. Boş bulundum. Boşluğuma geldim.
Azat.
Feryat abi. Bellidir ha, çok aşık olmuşsun. Bilmiyordum valla bu kadar acıklı yaşadığını ha.
En çok ona espri yaptığım zaman hoşuna gidiyordu. Ona hep diyordum ki fakro fakro fakriya ya. Fakro kısaltma yapıyordum. Bir de şarkısı da vardı, ona söylüyordum. Babe fakro madem <laughs>
Ya senin bu hanetleri. <laughs> Feryat abi kusura bakma valla dalgınlığa geldi ha.
Azat gelirsen seni gebertirim. Ya sen de gireceksin. İkiniz de gireceksiniz. Buz gibi.
Tamam Feryat abi hemen geliyorum.
Tamam amcaoğlu, şimdi geliriz.
Azat, güreş yapalım mı?
Yapalım.
Oo amcaoğlu onu devirdi şimdi. Hayır hayır hayır.
Azat, hele gel biraz yardım et. Ağaçları sulayacağız.
Ala bırak Feryat abi lo şekerleme yapıyoruz ha.
Gelirsem oraya sana o şekerlemeyi göstereceğim. Çık oradan çabuk gel buraya.
Gelmiyorum. O taşı at ondan sonra geleyim. Yoksa beni döversin ha.
Azat, Azat o. Nedir senden çektiğim Azat? Zaten sütlaç yapmıştım.
Ne? Taş mı yapmışsın Feryat abi? Kesin keçi sütünden de yapmışsın.
Ha, keçi sütü. Belki baklava da yapmışım.
Valla baklavayı da çok seviyorum ha Feryat abi.
E dayağı seviyor musun? Ulan düşmüyor lan. Tamam.
Hayırdır amcaoğlu, yine güreş mi yapıyorsunuz?
Ha amcaoğlu, istersen sen de gel bir kendini dene.
Gerek yok amcaoğlu zaten. Ben olimpiyatlarda çok izlemişim güreşi.
Ya amcaoğlu işin gücün berdani. Bir ay olimpiyata gitmiş, güreşe gitmiş. Hayatında olimpiyat mı görmüş bu adam?
Zaten geçen dedi sizi şehirde gezdireceğim. Kayboldu bilmiyor daha hiçbir şey. <laughs>
Ya uğraşamam sizinle amcaoğlu. Ben şehre gideceğim. Anlarsın ya amcaoğlu. Kıskanç.
Vah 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 hala tip abi. Kim bunu kıskanıyor ya hala?
La boş ver Feryat abi lo tipi abi.
Zaten bunu kıskanan ya bunu gibidir ya da hayatında kıskanmayı bilmiyordur.
Amcaoğlu, suyla işiniz bittiğinizde kanalı kapatmayın. Akşam biz bahçeyi sulayacağız. Hadi ciao.
Sana da çao amcaoğlu. Çao nedir lan?
Caf caf. Göz.
Ha göz. Bu amcaoğlu da çok entelektüel bir adam ya. Nerede bir şey bulsa gelip bize söylüyor. Forsunu atıyor aslında. Ha.
La force değil değil. Özentidir ha. Televizyondan iki laf öğreniyor. Ya çav. Çav gözdür ma biz de biliyoruz.
Sanki biz bilmiyoruz çao nedir.